Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması ama oklava ve merdane kullanmadan incecik hamuruyla ıspanağı pişirmeden harika bir ıspanaklı börek tarifi vermek istiyorum. Gerçekten pişince çıtır çıtır oluyor. Siz de mutlaka deneyin arkadaşlar. Burada 2 bağ ıspanak var ama hepsini kullanmadım. 1,5 bağ ıspanak kullandım. İyice doğradım, yıkadım. Sirkeli suda beklettim, tekrar yıkadım. Süzgeçte biraz süzdürdüm. Ama yine de ıslaklığı gittiğine emin olamadığım için iki bez arasına alıp tekrar ıspanağı kuruladım. Burada iki adet yemeklik doğranmış soğan var. Tuz, karabiber, biraz sıvı yağ ve bir yemek kaşığı salçayla hepsini güzelce kavurdum. Ve bu salçalı soğanı ıspanağın üzerine koydum. Sonra bir tatlı kaşığından az fazla tuz attım üzerine ve hepsini bu şekilde elimle yoğurup ıspanağı hacmini küçülttüm. Yani ıspanağı iyice öldürdüm. Hatta ben iki elimle yaptım bu işlemi. Evet, gördüğünüz gibi ıspanağımız pişmedi ama bu şekilde gayet güzel oldu. Ispanaklı iç harcımız hazır. Evet, şimdi hemen hamuruna geçiyorum. Hamurda yine mayasız bir hamur olacak. Karıştırma kabına 2 su bardağı suyu alıyorum. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Karıştıralım iyice. Evet, artık un atabiliriz. Ben böyle karıştırarak un ekliyorum. Artık yoğurmaya geçiyorum. Ben bu şekilde güzelce yoğurdum. 5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Evet, kıvam aldı. Elinize yapışıyorsa azıcık atabilirsiniz.
Hatta sert bir zeminde hamuru çıkarıp yoğurun. Daha güzel kıvam alacaktır. Evet. Hamuru şimdi ben 10-15 dakika dinlendiriyorum. Evet, dinlenen hamuru bu şekilde 8'e böldüm. 8 eşit parçaya bölüp bu şekilde bezeler alıp yuvarlayalım. Hepsinin büyüklüğü eşit olursa daha güzel olur. Evet, 8 adet bezemiz hazır. Şimdi ben bunun arkasını önünü unlayıp bu şekilde merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum, büyütüyorum. Evet, bezeleri bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Elinizle çekiştirerek de büyütebilirsiniz. Merdanesiz dedim tarife. Ama dediğim gibi böyle elinizi çekiştirip elinizle bastırıp da servis tabağı büyüklüğüne getirebilirsiniz. Ben merdane ile bu şekilde büyütüyorum. Evet. Açınca şöyle unlu çırpalım. Ben bunu servis tabağına alacaktım ama şimdi hepsini açıp öyle almayı düşünüyorum. 8 tanesini. Evet. 8 tane bezeyi bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açtım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Önce kabın dibini yağlıyorum ve açtığım, büyüttüğüm hamurları, bezeleri bu şekilde yağlayarak koyuyorum. Ben yağını biraz kıstım arkadaşlar. Buna daha fazla yağ koyuyorlar aslında. Çok yağlı yeme taraftarı değilim. Böyle de gayet çıtır güzel oldu. Evet, aralarına yağ sürüyorum. Hem birbirine yapışmıyor hem de yağın içinde biraz dinlenince hamurlar kendini salıyor. Esneklik kazanıyor. Güzelce elle çekiştirip sonra da açıyoruz.
Evet, son hamur da koydum. Son bezeyi de koydum. En son üzerine yine yağ gezdirip, hatta bardağın dibini biraz daha yağ bıraktım. Onu da böreğin üzerine sürmeyi düşünüyorum. Evet, üzerine buzdolabı poşeti geçirdim ve 40-45 dakika beklettim. Vaktiniz varsa 1 saat bekletin arkadaşlar. Evet, yağda beklettiğim hamurları bu şekilde önce ortasından başlıyorum. Çekiştirip açmaya, sonra ortasından büyütmek zor oluyor. Yırtılıyor hamur. O yüzden ortasından başlıyorum. Sonra kenarlara doğru büyütüyorum. Bakın zar gibi oldu, incecik. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Baktınız ki yırtılıyor. O zaman daha fazla çekiştirmeyi. Evet, kenar kısımlar kalın olunca güzel olmuyor, sert oluyor. O yüzden ya bastırın ya da kesin alın arkadaşlar. Ben de ziyan etmek istemedim açıkçası. Kesmek istemedim. O yüzden şöyle elimle kenarlarına bastırıp incelttim. Şöyle uç kısmını hafif içe doğru katlayıp üzerine iç harcımdan, ıspanaklı harcımdan gezdiriyorum. Masayı kapladı gerçekten, bu çok büyük oldu. Uç kısımlarını, iç harcını kapatmak için bu şekilde içe doğru kapattım her iki tarafı. Çarşaf kullanmadım ama <laughs> çarşaf böreği, masada çarşaf böreği oldu. Evet, bu şekilde rulo yapıyorum. Zaten iç harcı da gözüküyor, o kadar ince ki. Şöyle kenar kısımları bastırıyorum inceltmek için. Evet. En son bu şekilde rulo yaptım. Evet, ruloyu tamamladım ve birbirinin etrafında ruloyu döndürüyorum.
Evet, böreklerimi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Hepsini böyle yaptım. Şimdi tepsiye sığsın diye son ikisini de rulo yapıp aynı şekilde uç kısımlarını içe doğru katladım. Siz de nasıl hoşunuza gittiyse, nasıl seviyorsanız öyle yapın. Bir yumurta sarısına bardağın dibinde kalan sıvı yağ ekledim ve güzelce karıştırıyorum bu şekilde. Ve böreklerin üzerine sürüyorum. Şöyle fırçayla aralarına da gelsin diye aralarına da sürdüm. Evet, biraz çörek otu, susam serptim ve 190 derecede güzelce kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Mis gibi çıtır çıtır harika ıspanaklı böreğim hazır. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.